Beş dakika dokuza düşelim abi.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Bir yanda elektrikli ve otonom araçlara doğru bir yönelim, diğer tarafta artan petrol talebi. Çünkü şu anda trafikte milyonlarca içten yanmalı araçlarımız var. Sözün özü, enerjinin geleceğinde karşımıza birbirine zıt iki gelecek çıkıyor. Bir tarafta hedefler, bir tarafta gerçekler var. Enerji politikalarının bu ikisini nasıl dengeleyeceğini ise zaman gösterecek. Önümüzdeki döneme baktığımızda üç temel öğenin, üç temel eğilimin orta vadeli dönemi şekillendireceğini söyleyebiliriz. İlki, emtialarda bugün çok sıkça tartışıyoruz. Ham madde ve emtia fiyatlarında yukarı yönlü eğilim. Bu sene değişik olaylarla küresel resesyon olsa da bazı uzmanlara göre resesyonlar değil, finansal krizler enerji açığını kesebilir. Dolayısıyla yeni bir yüksek fiyatlı emtialar dönemi öngörebiliriz. Bunu da söyleyebiliriz. Özellikle pandemi döneminde biriken talepler pandemiden sonra hızlıca gerçekleşmeye başladı. Bunun da tek bir çözümü var. Daha fazla yatırım yapmamız lazım.
Bizler bu anlamda enerjide uzun süredir canlı bir yatırımına da hamdolsun sahibiz ülke olarak. Elektrik üretim, iletim ve dağıtımından, karalarda ve özellikle son yıllarda denizde petrol ve doğalgaz arama ve üretimine, yine çok önemli bir sektörümüz olan madencilikten nükleer enerjiye kadar son dönemde hem özel hem de kamu eliyle ciddi bir altyapı ve üst yapı yatırımlarına giriştik. Şimdi artık bunların meyvelerini toplama zamanı geliyor. Bugün itibariyle Türkiye'de elektrik üretiminde kurulu gücümüz yüz bin megawattı geçmiş durumda. Bu şekilde dünyada yüz bin megawattın üzerinde kurulu gücü olan ülke sayısı on dört. on dört ülkede yüz gigawattın, yüz bin megawattın üzerinde bir kurulu güç var. Bugün artık yenilenebilir enerjide, enerji verimliliğinde, enerji teknolojilerinde, nükleer enerjide attığı adımlarla kendi enerji dönüşümünü sürdüren bir ülkemiz var hamdolsun. Enerjide kendi öz yeterliliğimizi sağladıkça inanıyorum ki Türkiye hem üretim hem dağıtım hem de piyasalarda merkez olma hedefine daha somut bir şekilde yaklaşmış olacak. Bizim sektörümüzde beş yıllık, on yıllık planlar artık uzun dönemli, orta dönemli olmaktan çıktı. Daha kısa dönemli olarak görüyoruz. Bugün bir tesisin yapımına niyetlenmeniz ve bütün prosedürleri yerine getirmeniz, proje bu hazırladınız, finansman temin ettiniz, işte ÇED'i, imar vesaire yaptınız. Hani şöyle orta ölçekli bir projeden bahsediyorum. Ee, beş yıldan önce realize etme imkanınız yok. Hele bu bir nükleer teknoloji ise on, minimum on sene ihtiyacınız var. Hani yarın yapalım dediğinizde yarının beş yıl olduğunu, bir hafta sonra dediğinizde de on yıl olduğu bir e, zaman takviminden bahsediyoruz. Eğer bugün o kritik kararlara imza atmazsanız yarın ülkeyi karanlıkta da, karanlıkta bırakabilirsiniz. Jeopolitiğin tek bir panzehri var. Kendi insanımız ve teknolojimizle kendi kaynaklarımızı azami ölçüde kullanmak. O zaman dışa bağımlılığınızı azaltmış olacaksınız. Dışta, dış faktörlerin size etkileme kabiliyetini azaltmış olacaksınız. Bir devletin görevi Yeraltı ve yerüstü kaynaklarını sonuna kadar değerlendirmektir. Türkiye'nin özellikle son dönemde başlattığı milli enerji ve maden politikası da bu kapsama dahil. Bugün elektrik üretiminde yüzde altmış beşlere varan bir yerli kaynak kullanımımız söz konusu. Yenilenebilir kaynaklarda da bu oran yüzde elliler seviyesinde. Yani kurulu gücümüzün yüzde elli dördü yenilenebilir kaynaklardan oluşuyor. Yüzde on bir de diğer yerli kaynak dediğimiz yerli kömür. Toplamda yüzde altmış beşlik bir, e, kurulu gücümüzde, e, yerlilik söz konusu. Yine bu kapsamda biliyorsunuz son yıllarda Y K ihaleleriyle hem rüzgarda hem de güneşte ciddi hamleler yaptık. Şimdi önümüzdeki yakın zamanda da Y K R E S üçün başvurularını bu ayın sonunda otuz bir Mayıs'ta, Y K G E S dördün başvurularını Haziran ayında, Haziran'ın yirmi birinde alacağız. Başvurudan kısa bir süre içerisinde de inşallah yarışmalarımızı süratle tamamlayacağız. Bizim, e, elektriğin, e, dışında, e, biliyorsunuz, e, yeraltı kaynaklarının sonuna kadar azami kullanılmasıyla ilgili özellikle hi-, yeni hidrokarbon alanlarının keşfiyle alakalı ciddi çalışmalarımız da var. İnşallah Karadeniz gazının devreye girmesiyle orada da ciddi bir yerli kaynak artışımız olacak. Şu anda doğalgazda maalesef yüzde doksan dokuz dışarıya bağımlı bir ülkeyiz. Avrupa'da en çok doğalgaz kullanan, doğalgaz piyasası en büyük dört ülkeden birisiyiz. Geçtiğimiz yıl, e, yaklaşık elli dokuz altmış milyar metreküplük bir gaz kullandı ki bunun düşünün hemen hemen elli dokuz milyarını yurt dışından ithal edeceksiniz. Farklı kaynaklardan, farklı işte kontratlarla, e, ve vatan seksen bir ilimizin tamamında altı yüz elli ilçemizde artık bugün vatandaşımız doğalgaza erişir durumda. Doğalgaz kullanıyor. Ama maalesef tabii dışa bağımlıydık. Rabbim yüzümüze güldü çok şükür. İki sene önce yapmış olduğumuz keşifle birlikte, e, çalışmalarımız belli bir noktaya geldi. Son sürat devam ediyor. Filyos'ta hem karada hem de denizde, e, inşa faaliyetlerimiz hızla devam ediyor. Tabii bir diğer, e, müjdemiz de işte geçtiğimiz günlerde sizinle paylaştık biliyorsunuz. Dördüncü gemimiz de dün artık Mersin Taşucu Limanı'na ulaştı. Burada yaklaşık bir iki aylık hazırlık dönemi olacak. Ardından da belirleyeceğimiz bir lokasyonda ilk sondajına başlayacak.
Daha önceden filomuza üç tane derin deniz sondaj gemisini dahil etmiştik. İki de sismik gemimiz vardı. Bu da yeni nesil, ilk defa bizim kullanacağımız bir gemi olacak. İnşallah yeni gemimizde yeni müjdeler almayı da ümit ediyoruz.